İlk iş deneyimin Harbiye Açık Hava bir Sezen Aksu konseri.
Evet.
on dört yaşında. Şu kadar <laughs> senin oğlana benziyor muydu? Değil mi?
Aynen, aynen, aynen onun gibi bir şey demişti.
Aynı. Nasıl tatlı bir şey o maşallah.
Ha.
Nasıl oldu? Yani nasıl anlatırsın o günü?
Bizim ailede genelde trompet ve klarnet. Üçüncü enstrüman yok. Trombon da bizim çok alışkın olmadığımız bir enstrüman.
Hı hı.
Mimar Sinan'da da bana trombon verdiklerinde teyzem şey demişti, Allah rahmet eylesin. Bu çocuk çok aç kalır. Bizim düğünlerde hiç bu enstrümandan yok. Dersten çıktım, böyle teneffüsteyiz. Hüsnü abi Harbiye Açık Hava'ya gel, seni bekliyoruz dedi.
Hı.
Ben böyle okul önlükleriyle gittim.
Ya.
Allah, içeride Erdem Sökmen, Sezen Aksu, Mustafa Ceceli, işte Akataylar,
Oh. Tabii Agatay kardeşler.
Kef dolu muydu?
ha, Ozan Doğulu.
Dolu.
Ben küt deyip bayılacaktım az da. <laughs> Akşamına sen dedi bize bir Nihavent Taksim yapacaksın. Sezen Hanım senden Taksim duymak istiyor. Ben tam çalacağım zaten diz kapaklarım titriyor. Dur dedi. Arkandaki müzisyenleri görüyor musun dedi. Evet dedim. Onlar bana çalmak için yirmi beş yıl deviriyor, sonra bana çalıyorlar. Sen utanmıyor musun küçücük boyunla bana çalmaya geldin dedi. Ben tamamen iptal oldum.